Plex kanalından ve Batman Arkham City'nin 7. bölümünden herkese merhaba dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün 7. bölümden devam ediyoruz. Bakalım bugün başımıza neler gelecek. Hatırlarsanız en son Buz Adam'la savaşmıştık. Buz Adam bize vermemişti, bizi satmıştı ilacı vermeyip. İlacı da Joker çalmıştı. Yani olaylar üst üste bindi. Anlayacağınız. Diğerki bölümü izlemediyseniz izleyebilirsiniz diyecektim ki evet, çok saçma bir şekilde düştüm. Şimdi bir kez daha yapalım aynı şeyi. Bakalım. Bu bölümde ilacı almaya çalışacağız. Zaten ilacı almak için buradaki Joker demir fabrikası mıdır nedir? Oraya girdik. Burada ne var abi? Şurada bir yer var. Evet, burası neresi? Şöyle bir bulmaca, kriptonit bilmem nedir bir şey mi? Romanisonis bir şey diyor abi. Evet. Evet, konuşamıyorum arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten konuşamıyorum. Evet, şimdi burası açıldı. Ne oluyor şu anda? Burada bir elektrik çektik. Ha, bu altta şey varmış. Ben de diyorum ne işe yarıyor acaba? Acaba bir... Allah! Lan ne oluyor?
Oh God, it's you!
Oğlum ödüm patladı. Allah seni.
I'm sorry.
Allah seni var ya.
You're safe.
You're lucky.
Kız vurmuş abi.
Thing.
Believe me, Doctor. When someone else is swinging around a pipe, they don't get the chance to apologize.
Bir kişi bana doğru bir savurduğunda özür dileme fırsatı bulamaz. <laughs> Haklı bu arada.
I did what you said. I stayed out of sight.
Gözden uzak durdum ve planladıklarını öğrenmek için diyor.
Placing things on the floor in the next room.
Yanındaki odadan. Biz bunu önceden kurtarmışız abi. Ben hatırlamıyorum ama.
Sounds like Joker's trying to stop me with mine.
Ya hangi bölüm kurtardık, ne zaman kurtardık hiçbir yani hatırlamakla
Do I look worried?
Worried? No.
ilgili bir şey yok bu. Bu tipi hiç hatırlamıyorum.
Sick? You look terrible.
Kurtardığımı hatırlıyorum birkaç insan ama bu da onlardan birisidir.
You've been hiding. I'll deal with the mines.
Gerçi birkaç insan da değil, bayağı bir kişiyi kurtardık ya. Bizim bu arada yarasa zırhımız da yırtılmış ya, yazık.
See this face.
Batman yoruldu arkadaşlar.
And then what? Did she do it?
Of course she.
Şimdi ben aşağı direkt atlayıp bunlara saldırsam.
So what's the deal with Jay? He looks better, right? It's a freaking miracle.
Oğlum az önce ne yaptım lan?
Yesterday,
Adamın gözünün önünde ayağa kalktım, görmedi. Dondurdum.
I'll cover the door.
Abi elemanlar mayın koymuş yerlere. Dalga mı geçiyorsun lan?
Over here! I got him. He's over here.
Tamam, yukarıda yalnız kaldı bu.
Disappeared. Where the hell's he gone?
Ve çok can götürüyor arkadaşlar.
What? On me! I got him!
Hop, kaç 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 kaç. Aman aman aman. Ama canım çok az, alamayacağız ki, her türlü öleceğiz. Şu an abi bir kez daha başlattım. Bakalım son iki kişi kaldı. Onları da halledip devam edeceğiz.
Another one down over here!
Ama şöyle bir sıkıntı var. Az önce Batman de dedi. Abi bunların mayını var ya üstünde. Ben de anlamadım.
How's he doing this? Leave it.
Bu mayını nasıl halledeceğiz hiç bilmiyorum.
Got more important things to be looking out for. Show yourself, chicken!
Bakalım şununla işe yarar mı? O da yaramıyor. Tek bırakmamız lazım o zaman bunu. Şu şekilde bir bunu alırsak. Okey. Ya buna yaklaşamıyoruz. Ama patlarsa ne olacak? Patlamadı. O zaman bu mayının ne işe yaradığını bana bir anlatabilir mi? Hop bir dakika lan. Oğlum burada mayın mı vardı? Evet. Mayın olduğu için
Protocol 10 will commence in 20 minutes.
maalesef ki dikkatli gitmemiz lazım. Maalesef ki değil aslında, dikkatli gitmemiz lazım. Protokol 10 diyor, hala bir şeyler başlayacak diyor bu da sürekli. Bize mesaj gönderiyor arkadaşlar.
Buddy.
Sürekli bir mesaj alıyoruz. Protokol 10 başlayacak.
It's all good. I'm in position. Room's mine. If I see Batman, boom!
Kardeşim şu batarangı bir alır mısın? Al. Tut şunu. Oha. Ne yapacağız? Böyle gideceğiz abi. Şunu bozabiliyor muyuz? Bozamıyoruz da.
All you like. I just need one shot.
Bunu hiçbir türlü engelleyemiyoruz ki.
Boom! Your brains all over the floor.
Yani o zaman...
I know you're here, Batman.
Oha. Ben adamın gözünün önünde ne yaptım? Lütfen şuraya çıkar mısın Batman?
You're not getting...
Başka biri var mı? Olmasın şu an çünkü gerçekten... Bu da tuzak değil mi? Tuzak mı bu?
Oh, look who it is. What do you want, B-Man? Come to stick the knife In some more? Well, go on then. I don't care. I'm not telling you nothing. I'm not even gonna tell you about the crap Joker took from Freeze and locked up in the boiler room.
Ne diyor bu? Şunu geri yapıştıralım. Sen sus kardeşim. Evet, kapı da açılmıyor. Buradan mı gideceğiz? Herhalde buradan. Yükleme bölümü diyor buraya da. Yükleme bölümü ne işe yarar? Peki bizi sorsam.
You know that Protocol 10 bull that Strange has been spouting?
Burada iki tane şey var.
Give us these guns in the first place?
Yeah, Joker to win.
Koruyan var.
Me too. But don't you think that's kind of crazy? Who spends billions of dollars?
Aa, ne oldu lan? Oha, silahlarını çektim abi. Hiç tahmin etmiyordum. Ben kancayı çekip oraya atacaktım. O iki gerizekalı da kaldı orada. Kankam ben oraya geleyim. Siz hiç uğraşmayın. En son burada hatırlarsanız bayağı bir bizi zehirlemişlerdi Joker. Yani burada aşağı düşmüştük hatta tekerlekli sandalye ile. Şimdi devam ediyoruz bakalım. Yine buradayız.
Protocol 10 will commence in 10 minutes.
Aha. Joker. Ne yapıyorsun lan? Sonunda Joker'le bir konuşma fırsatımız oldu. Yüz yüze.
Where is it?
Nerede o diyoruz.
Manners cost nothing, Batman.
Harbiden nerede senin Batman?
These wouldn't go amiss.
Bir lütfen demen fena olmaz.
I mean, if you wanted to be cured so badly,
Demek istediğim, tedaviyi bu kadar çok istediysen rica etmen yeterliydi.
had to ask.
Oğlum bu bin tane oyun karıştırmıştır şimdi ya.
It looks like I can teach you some respect.
There's nothing you can teach me, Joker.
Oh, come on. There's always something to learn.
Her zaman ölecek bir şeyler vardır. Madem öyle ilk dersimize başlayalım.
Let's start with getting your ass kicked 101.
Oğlum benimle dövüşme bak.
Seconds out. <laughs>
Yapıştırırsam o suratına.
Just you.
Tamam, yapıştırdım.
Please, stop!
Devamı var mı?
I can't take any more! You win!
<laughs>
You beat me! Hang on. Did I Say me, I meant me and these guys.
Nerede? Evet, zaten buraya geldiğimizden yine bir dövüş. Yine bir. Kardeşim yalnız bu adamlar az. Bak haberin olsun. Hayır, Joker bir de uzaktan <laughs> kutu atıyor abi adam.
You remember Mr. Abramovich, right? Don't worry, Batman. He's mostly harmless.
Oha. Arkadaşlar bakın biraz fazla olmaya başladınız. Eğer iste... Oha 33, 34, 35, 34, 38, 40, 50. 50 gelir mi? Ve 50'yi geçtik arkadaşlar. 60'a doğru gidiyoruz. Oha arkadaşlar bu arada. 52 mi ne yaptım ya, tam göremedim orayı. Videoda kesin izleyeceğim orayı ya.
This is getting maybe a little
50 combo yaptık. Oğlum bu ne? Gelmeyen kaldı mı?
This'll be easy, Bat Freak.
Arkadaşlar gelmeyen kaldı mı? Dostlarım. Joker dur. Joker dur. Sen bir dur. Oğlum şurada Joker'e en fazla dövdüğüm kişi şu an Joker bu arada.
Joker. I will stop him.
Aslında şunu binsek var ya çok güzel olur. Hop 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 hop. Ve bindim. Titan hücumu.
I will crush every bone.
Titan hücumu. Titan.
I will bury you.
Titan şok dalgası. Tak. Vur. Aman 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 aman. Aman aman aman, o vurmasın, o fena vuruyor.
Bury you.
Oğlum adama ne vurduk lan?
I will crush body.
Şu büyük olana ne vurduk? Ne oluyor şu an? Tak.
Not going to reach the Joker.
Tak.
I will stop him.
Tak. Bu da çok kolaymış lan. Ben bunu zor şey yapar sanıyordum da çok zor olmadı. Çok değil, hiç zor olmadı. Tak. Ve tak. Bak şu çekişli olan bundan daha zor.
Crush every bone in your body.
Ve bu da gitti. Ve o da gitti. Basit arkadaşlar. Çok basit. Ez yani. Tek seferde.
What are you waiting for?
Daha ne bekliyorsun diyor. Neyi bekleyebilirim arkadaşlar? Neyi bekleyebilirim Joker? Tam olarak neyi bekleyeceğim? Bunu mu? Bütün haydutlarını, bilmem nelerini, dövüşçülerimi, hepsini hallettim. Bir Joker'i daha bayıltamadık. Adam akıllı. Ne yapıyor?
Any last requests? How about a joke?
How about a trade? Let him go.
Bırak onu gitsin diyor.
Take me in his place.
<laughs> I'll handle the jokes around here.
Evet, bu mantıklıydı Joker.
I represent the great Ra's al Ghul, head of the demon, master of the League of Assassins.
İlk defa dediğim şeye katıldım. Oo, ne diyorsun?
Fully for you.
Free Batman, and we will
Ben de sana özgürlüğün sırrını bahşedeyim.
immortality.
Don't do it, Talia. He'll be unstoppable. What? You mean she's telling the truth?
Demek doğru söylüyor diyor. Ulan inşallah akıllısındır. Çok akıllıya benzemiyorsun. Talia.
Do we have a deal?
Yapma. Verme kılıcı. Doktor Strange'in Thanos'a verdiği gibi oldu lan zaman taşını. Oğlum verme, verme. İnşallah bildiğim bir şey vardır.
We offered you this chance, Batman.
Bu şansı ilk sana vermiştik Batman.
Now follow your heart.
Abi herkes sattı bizi. Arkadaşlar Batman'i sattılar.
Are we not done yet, Ivy?
İşimiz daha bitmedi.
I told you that thing with the flowers wasn't my fault.
Bitmedi mi sarmaşık? Oğlum biz bunu unutmuşum lan ben bunun olduğunu.
You should have watered them.
Zehirli sarmaşık diyor.
You said you would water.
Onları sulaman gerekirdi.
Now there's only one left, Strange, sealed in his vault.
O da Strange'de kasasında duruyor diyor.
Well, in that case, I think we can strike a deal.
Bu da çiçeklere ne takmış ya?
I need witnesses, and I think you're just the girl to You get me in there, I get your plant.
Ama doğayı koruyun arkadaşlar. Çiçeklerimiz çok önemlidir. Çiçeğiniz varsa her gün su verin. Burada ben sadece bu kadın için söylüyorum. Bu birazcık kafayı bozmuş. Ama siz sulayın.
I should
Ağaçlara bakın. Doğayı koruyun. Çöp atmayın. Aman diyeyim. Uyarımızda geçelim.
No kiss? I'm kind of disappointed.
Şimdi ne yapacağız?
Now!
Git hemen diyor. Evet. Doğa kadından. Doğa kadın mıydı? Sarmaşık kadın mıydı? Tekrardan kırbaç kadın olduk. Kedi kadın olduk. <laughs> Kırbaç kadın. Tak. Geliyorum. Ben kedi kadın geliyorum. Bakalım şimdi ne yapacağız? Şimdi ne tür kedilikler yapacağız?
Tak. Bu abi nasıl kırbaç tutuyor ya? Etrafta hiç adam kalmamış lan. Hepsi bizim yanımızda çünkü. Evet, benim sorum da soru değil aslında. Yanlış bir soru. Etrafta niye adam kalmamış? Değil. Etraftaki adamlar niye hepsi Batman'in yanında olacaktı sorunun yani asıl soru bu olacaktı.
People are looking. Really? I didn't even know.
Sorunun cevabını da bilmiyorum.
Me neither. I does what he does because of his wife.
Demek ki Batman'i çok seviyorlar. Ta da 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 da. Evet, kedi kadının da müziği çaldı gene. Abi yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ya bir kedi bile olsa buradan buraya atlayamaz. Öyle bir şey yok. Yalan. Hop. Hop. Çık yukarıya. Zıpla. Hopla.
Don't do him any good.
Ve geldik.
Attack. The vault is compromised.
Merhabalar.
We believe the attacker.
Arkadaşlar. Silahınız mı var? Yapma be. Benim de kırbaç var. Kırbaç diyorum. Abi yalnız kedi kadın kalkanı hiç yok lan. Ben kedi kadın kalkanı hiç basmadım. Kalkan seviye. Ama çok hızlı ya. Ya Batman'den daha hızlı. Batman'den daha hızlı dediğim aslında nasıl daha hızlı? Yani yüzde verirsek yüzde bir, belki bir 5 daha hızlı. 5 sadece. O yüzden kalkana çok ihtiyaç yok.
Good girl, I.
Gelelim aşağıya bakalım. Lağım.
There are Ivy's vines, and there's the storage facility.
Kızıl sarmaşıkları ve depo etkisi diyor.
Nice work. Time to get in there.
Hocam nereden? Buradan mı? Geldim. Merhabalar. Kasaya mı geldik?
Okay, there's the vault.
Tamam işte kasa standart 3 kartlı güvenlik uygulaması var gibi görünüyor diyor. Nedir o 3 güvenlik kart uygulaması?
Really? You'd think these people would have learned by now. Hopefully the keys are down there, deep in the pockets of those tiger guards.
Anahtarlar aşağıda şu Tiger korumalarının ceplerinin derinliklerinde diyor. O zaman ceplerinin derinliklerinde diyorsa ben niye videonun başından beri çok konuşamıyorum?
Quick and stay out of sight. One wrong move and the failsafes will trigger, and that
Öyle diyorsa demek cebinden bir şey çalacağız ve kaç kişi var?
10 will commence in 10 minutes.
4, 5.
Target in sight.
Kasa ifşa. Aa, kasa ifşa oldu diyor. Göstermeyeceğiz. O zaman yukarıdan gidiyoruz arkadaşlar. Evet, bugünkü görevimiz kedi kadınla. Bugün hiç Batman'le oynamayacağız sanırım.
Abi hepsinden tek tek çalacak mıyız ya gerçekten? Bu biraz uzun sürer o zaman. Ben bir tanesini göstereyim nasıl olduğunu. Ondan sonrasını şu şekilde iniyoruz. Kartı alıyoruz. Hepsinden çalacağız. Anladım. Şu an hepsini aldım abi. Son bir tane kaldı. O da bu. Şu elemanınki kaldı. Onu da göstermeden nasıl alabiliriz? Dönüp duruyor zaten bunun etrafında kutuların. Dönerken alırız herhalde. Yeşil yandığı için oradan yani takip edebiliyorum hangisinde kart var, hangisinde yok. Arkadaşlar az önce bir şey dedi benim karakter. Dedi ki git dedi kontrol odasında dedi bilgisayarı kullan dedi. Herhalde bir tane kart almamız gerekiyor. Yani bir tane kart almamız gerekiyormuş. Hepsine gerek yokmuş abi. Ben çok yanlış anlamışım olayı. Ben hepsini alıyordum.
What's going on?
Ki aldım da zaten. Son bir tane kalmıştı.
Is this a drill?
If it is, no one told us. Listen up. The room is hot.
Dağılın ve etrafta gezen davetsiz misafiri arayın diyor. Tamam, bu sefer artık VS başladı.
You think it's Batman?
Şu an tek tek abi elemanları bayıltacağız.
Move to my location. Target is in the area.
Hop abi gördü. Eyvah eyvah. Vallahi gördü. Yapacak hiçbir şey yok. Son bir tane kaldı abi. O da şurada bir yerde olması lazım. Aynen. Onu da hemen ve hallettik. Şu şekilde kapıyı açıyoruz ve içeride neler var?
Looks like this kitten's got the cream.
Şurada bir tane bitki var abi. Bu bitki mi lazım?
Try and tie me up in your plants? <laughs> Like hell. How does that feel, Ivy?
Oğlum niye ezdik bitkiyi? Ne kadar saçma ya. Ne yapacağız? Bu para mı yani? Görünüşe göre davetsiz misafirimiz var. Ona dersini verelim diyor. Ya ne ara geldiniz siz buraya? Of of. Ama sersemletmesi Batman'e göre aşırı hızlı bu arada dostlar. Hani gerçekten %5 dedim ama çok hızlı. Ben de anlamadım. Komboları zaten hani bir şey dememe bile gerek yok. Ha tabi hasarı yiyor mu? Yiyor. Ona yapacak bir şey yok. Baksana şuna. Oo, abi çok yavaş ya. Bitiriciliği çok yavaş işte. Evet, şu an yavaş olduğu bir kısmı yakaladım.
Abi bitiricilik inanılmaz yavaş. Heh. Güzel.
All units, we have visual confirmation. The steel mill is hit. Batman is down. I repeat, Batman is down.
Aldık. Gidiyor muyuz?
Wait until Protocol 10 has completed, then send out a squad to retrieve the Batman's body.
Bayağı gidiyoruz abi. Çantaları aldık.
Understood, sir.
Ne olduğunu da bilmiyorum çantalarda. Ama gidiyoruz.
You can do it. Just walk and leave him.
Sadece buradan doğruca yürü ve onu arkada bırak.
It's easy.
Çok kolay diyor.
You'll never forgive yourself, Selina.
Kendini asla affetmezsin seninle.
Save Batman and get out of there.
Buradan çık ve Batman'i kurtar.
It's not like he'll die.
Batman'i kurtar ya.
It's Batman, right?
Hayır kardeşim. Batman'e yardım ediyoruz. Öyle bir şey yok. Batman'i kurtar.
Since when did you grow a conscience?
Öyle bir şey yok.
<sighs> Do I have to do everything around here? Don't die, Batman. I'm coming to
Vay, gidiyoruz abi. Şimdi kurtarmaya geliyoruz Batman'i. Tabi biraz yürüyeceğiz.
see what I give up for you, Batman. You better not be dead.
Evet. Burada bir patlama olmuş.
Well, what do we have here?
Direkt geldik oğlum. Hiç hareket bile etmedim. Direkt yukarı çıktım ve geldim yani. Yukarı çıkar çıkmaz geldim hatta.
Figured you could use my help.
You're right.
Haklısın, galiba orada tırnağım kırıldı.
You stick with the brooding, I'll handle the wisecracks. I guess we both know what Protocol 10 is now, right?
İkimiz de protokol onun ne olduğunu biliyoruz değil mi diyor.
If you're planning on stopping it, you'll need to hurry.
Protokol onun ne olduğunu arkadaşlar ben bilmiyorum. Bilen varsa söyleyebilir. Evet. Ne oluyor şu an?
Oracle.
Kain, Strange görkemli kuleden Arkham şehrine füze saldırıları yapıyor.
Strange is launching missile strikes on Arkham City from Wayne Tower.
Sen bu binayı kilit altına al.
You shut this place down.
Talia Joker'in elinde, ben peşlerinden gidiyorum diyor.
Joker's taking Talia. I'm going
You can't. Hundreds will be killed.
Gidemezsin, yüzlerce kişi ölecek. Saldırıyı durdurmak için yardımına ihtiyacım var.
He'll kill Talia.
You need to think this through.
Bunun sonuçlarını iyi düşünmelisiniz Batman.
Can't let all these people die.
Tüm bu insanların ölmesine izin veremez.
My tracker's not activating. Reroute all Wayne Tech satellites to boost the signal.
Yeniden konumlandırıp sinyali güçlendir diyor.
I can't do that. I realize it is difficult, Selina, but you need to decide if one life is worth sacrificing to save 1,000.
Bir kişinin hayatını bin kişiye feda edecek kadar değerli olup olmadığına karar vermelisiniz.
Don't do this, Alfred.
Batman must save Gotham.
Bence de abi.
I'm sorry, but deep down, you know I'm right.
Oracle, do not lose Talia's signal.
Pekala, kule kilitlendi. Kod kullanmadan giriş imkansız diyor.
Okay, tower's locked down. No way in without the codes. One of the choppers will be carrying the master control.
Helikopterlerden birini ana denetim programını taşıyor olmalı. Yapmam gereken sadece o helikopteri bulmak.
Just need to find that chopper.
Bulalım. Zaten her yer helikopter dolu. Yani.
Successful. Inmate targets neutralized.
Hop.
Batman spotted. Target is dark. I repeat, we have no eyes on Batman.
Tamam, tarayalım. Bu mu? Bu değil. Bu safe helikopterlerden. Bize o lazım yani. O üstünde onu taşıması lazım. Ana denetim protokolü müydü? Neydi bir şey işte. Bakalım. Ama buna nasıl atacağız? Attık.
Multiple targets down. Body count is high.
Durduruldu diyor ya. Bunda da yok. O yalnız bayağı helikopter var. Bu biraz uzun sürebilir ya. Niye böyle? Şurada bir tane daha helikopter var.
Targets are all hit. Casualties in Sector 1 are topping 100.
Ama <laughs> yakalayamıyorum. Yukarıdan da kontrol edebiliyormuşuz. Bunda da yok.
Target is hit.
İlla binmemize gerek yok yani. Helikopterlerin biraz sayısı mı arttı abi biz bu göreve başlayınca? Değil mi? Yani birazcık öyle geldi bana.
Hit successful. Multiple inmate casualties.
Bağlantıyı kur. Bunda da yok. Harika. Evet, bu kaçıncı helikopter arkadaşlar bilmiyorum. Bakalım. Bayağı bir araştıracağız sanırım.
Scratch 20 more inmates.
Buna da bakıyorum. Bunda da yok. Ve bir tanesini de bulduk arkadaşlar. Sonunda abi ya.
All targets are lit.
Tüm hedefler vuruldu. Tekrar ediyorum. Birden fazla başarılı saldırı gerçekleştirdik. Hepsi tam isabet. Ana denetim programını indiriyoruz.
I've got the code.
Şifreyi ele geçirdim. Şimdi görkemli kuleye geçiyorum diyor.
Doing the right thing. The code should let you enter via the guard room near the main gate.
Don't lose Talia's signal.
Talya sinyalini kaybetme.
When I'm finished in the tower, I'm going after her.
Kulede işim bittiği zaman onun peşinden gideceğim.
She doesn't know Joker.
Joker'i tanımıyor diyor.
She's out of her depth. I need to save her.
Joker'i hiç görmemiş Talia. Vay anasını. Ve evet, diğer görevimiz de burada. Yani görkemli kuleye çıkacağız bu sefer.
Hit successful. Inmate targets neutralized.
Buranın en büyük kulesi şu mu acaba? Yok, hangisi ya? Neyse dur. Bu arada maxlandık. Şu an maksimumuz artık. Yani kendimize seviye atlasak bile basamıyoruz. O zaman dostlar bu bölümün burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki bölümde bakalım neler olacak. Bakalım başımıza neler gelecek. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.